Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün yeni videomuzla beraberiz Roblox'ta.
Başladı mı lan?
Şu an Roblox'tayım. Bugünkü oyunumuz sepet oyunu. Sepet oyununa hemen giriyorum.
Merhaba.
Zera da var yanımda bu sefer. Zaten dün de vardı. Şimdi iki dakika
Bundan sonra abi işte Roblox videoları çekmeyi planlıyorum ben.
biz oyuna geçince açarız size geri. Evet arkadaşlar, oyuna girdik şu anda.
Abi neredesin?
Tren raylarının oradayım işte. Ee, dün kel kalmıştım. O videoyu da izlemediyseniz izleyin. Çok güzel bir videoydu.
Komik.
Evet. Komik bir videoydu. Nasıl bineceğiz?
Şuna abi gitmesi gerek.
Şu aşağıdaki eşyalar, bunları almak istiyorsanız gruba katılınca veriyor bunları. Bu şey yapıyor bakın. Telefonla konuşuyorsunuz, yanıyorsunuz ve bir anda yumurtasınız artık. Yumurta köpeksiniz.
Ya.
Bu da bu.
Ya abi.
Komik bence.
Kimse gitmiyor ki.
Ya baga soktular ya.
Bekle. Ben nasıl yapılacağını biliyorum.
Ah, ne oluyor?
Bak bunu inince yok olacak. Gördün mü, yok ettim.
Bin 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 bin.
Çabuk çabuk. Çabuk. Evet, bizim hız sınırımız var abimle. kırk.
Hadi gidelim.
Uy, bi. Kanala
Ya kız ya. Kız ya. Kız.
Kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Kız çok yavaş gidiyor ya. Şu kızı durdurabilsek bir de.
Ya durmuyor. Arkadaşlar. Neyse ben kendi kanalımda söylerim.
Yumurta aşağı düştü.
Ha, ben de aşağı atlıyorum.
Hmm, arkadan gelen <laughs> sesleri umursayın siz.
Çünkü o bizim minik kardeşimiz Tombik. Tavuk bir şey.
Hadi gidiyoruz.
Tavuk. Aa, gitme sakın. Allah'ın cezası.
Hadi gidelim gidelim gidelim.
Hadi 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 hadi. Lan! Eşek kardeş. Hoppala.
Hadi gidelim.
Hadi.
<laughs>
Bu kadar hızlı ölürüz arkadaşlar.
Şu adam olmasa bence ölmeyiz de.
Bence hızlı yavaşlat.
İyi böyle. Heyecanlı olsun. Ha, adam gitti. Allah!
Hepsini yüzünden oldu, videoyu mahvettin.
Video mahvolmadı. Video duruyor hala. Herkes tek tek binsin. Sen de arkamdan gel. İki kişi binince bug'a giriyor.
Kalsın kalsın. Senin yüzünden bug'a giriyor.
Gel arkamdan. Çabuk ol. Videonun bir anlamı kalmıyor yoksa.
Evet, gidiyoruz yolda.
kırk üçe çıkardım ben. Evet.
Neyse devam edelim.
Evet.
Gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Bu oyun çok uzun bir oyun.
O yüzden bayağı bir uzun süre. Bakalım yukarı çıkmak kaç dakikada sürecek.
Bu videoyu size yirmi dakika yapmayı planlıyorum ama izlemezsiniz diye on dakikada bırakacağım büyük ihtimal. Belki de videoyu keserim. İkinci stage'de şey yaparız.
Aynen.
Açarız. Ama öyle bir anlamı kalmıyor. Şimdi bir altı dakika olsun video öyle. Arkamdan kız mı geliyor? Ha, sen misin?
Lan. Evet.
Sakın arkadan bana toslamayın. Ben dans edeyim şöyle. Çok eğlenceli lan bu dans.
Ya ben senin yanına evet. Arkadaşlar abimin arkasındayım. Abi arkana dön. <laughs> Geliyorum. Like atıp abone olun.
Gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz da gidiyoruz da gidiyoruz da gidiyoruz da. Evet, Zehra gelemeyecek.
Allah seni belanı versin.
<laughs> Ben doldur. Zehra gitti arkadaşlar öbür dünyaya.
Allah seni belanı.
Ben gidiyorum hala. Neyse benim önemli. Zehra değil benim videom sonuçta. Zehra video çekmiyor.
Ya sattı beni gıcık.
Arkadaşlar ben öbür stage'e ulaşınca açarım size geri. Evet arkadaşlar yukarıya az kaldı. Açtım kaydı. Şurası. İkinci kat.
Hepinize selam söylüyorum.
Yani Zehra çıktı. O başka video çekecek. Lütfen başka odada çeker misiniz hanımefendi? Evet gidiyoruz yukarıda. Gidiyoruz gidiyoruz gidiyoruz.
Arkadaşlar abim beni odadan kovdu. Çünkü video çekiyordu.
Susar mısınız? Hadi gidelim.
Gidiyorum.
Dans devam. Öbür videoda dediğim gibi o videoyu izlemeyenler, Robux çekilişimiz var. otuz beş abonede. Bilmeyenler varsa söyledim. Yani onu bence izlemelisiniz. Eğlenceli videoydu. Eğlendik. Videonun yarısında kel kaldım. Evet gelmek üzereyiz. Az kaldı. Ve geldik ikinci stage'e. Devam edelim. Bunları almaya gerek yok.
Ee, hızını ayarlayayım. otuz dört yeterli bence. Gidelim. Yani sıra burada. Ben birazcık şey yapınca size şey yaparım. Evet arkadaşlar, o dönmeli yeri bitirdim. Bayağı uzundu zaten. Biraz hızlanalım. Yavaşlamaya daha gerek yok. Çünkü dönmeli bir yer uzak da vardı. Orada. Vardı. Yani dümdüz şu anlık yerler. O yüzden kırk hızında gitsek bence en iyisi. Ben de birazcık size sohbet edeyim. İşte Please Donate'de bana denk gelirseniz bana satın alın bir şeyleri. Çünkü ben size Robux çekilişi yapacağım. Siz ne kadar satın alırsanız ben o kadar size fazla yaparım. Yani öyle anlaşma yapacağız. Öyle yapınca da hem ben Robux kazanmış olacağım hem siz. Yani çok iyi bir fırsat. Bu fırsatı kaçırmadan bana Please Donate'de bulursanız atarsınız Robux'u. İsmim bu. Yukarıda görünüyor zaten. Birisi geliyor arkadan. Yok, gelmiyormuş. Devam edelim. Ben konuşayım sizinle. Burası ne, nasıl bir yer lan? Biraz hızlanalım. Burası garip bir yere benziyor. Gayet garip bir yer. Neyse, ben şuradaki dönmeli yere gelince geri açarım size kaydı. Evet arkadaşlar, o dönmeli bitmeli yerleri bitirdim. Şimdi kendimi yumurtaya dönüştürüyorum. Neden bilmiyorum. Öylesine dönüştürdüm. Komik çünkü. Şimdi buradan dönüyoruz. Gidiyoruz aşağı doğru. Hoppala. Burası çok güzel bir yer. Burası yamuk raylar. Buradan aşağı iniyoruz. Allah! Düşeceğiz. Dönmeli yere az kaldıysa ama yavaşlayacağım. Bakayım, az kalmış sanırım. Dediğim gibi Robux çekilişi var. otuz beş abonede. Abone olursanız sevinirim. Güzel olur abone olursanız. Çünkü Robux alacaksınız. Hmm, durmamız gerek sanırım. O yüzden yavaşlat biraz. Çünkü çok hızlı olunca aşağı düşüyoruz. otuz dört iyi bence. Böyle bitirirsek arkadaşlar büyük ihtimal biter herhalde. Çok uzun tutmak istemiyorum. Kılıç güzel bu arada. Ben burayı da bitirince açarım geri kalan. Çok uzun oluyor. Oyun çok uzun çünkü. Kesmesem yirmi dakikalık video olacak. Birazdan görüşürüz. Evet arkadaşlar, dönmeli yer bitti. Biraz hızlanalım. otuz yedi şimdilik iyi. Şu an ne çıkacağını bilmiyorum çünkü. Gözükmüyor.
Buradan döndük. Buradan aşağı iniyoruz. Bu nasıl bir yer ya? Şuraya gideceğiz sanırım. Bak dümdüz bir yer var orada. Evet sanırım bitiyor arkadaşlar. Bitireceğiz sanırım. En sona kaslı bir bacon'a gideceğiz diye biliyorum oyunu. Buradan da aşağı iniyoruz. İndik. Buradan döndük. Biraz hızlanalım. kırk. Döndük. Buradan çıktık. Biraz hızlanalım. Diye on bir dakika yapmaya çalışacağım. Ve sanırım bitti arkadaşlar. Bitmemiş. Devam ediyoruz. Hadi be, bitmedi be. Uzun bayağı. Heh. Oh be, bitti sanırım. Değil mi? İnşallah. Bitmemiş ha. Daha çok var ya. Oha gördük. Kaslı bacon var karşımızda, görüyorsunuz. Neyse ona yaklaşınca ben açarım kaydı. Evet arkadaşlar geldik. Şu an tam dibindeyiz. Evet bitti. Az kaldı. Sizinle ilk başaracağız. Dans. Ve bitirdik. Sanırım. Evet bitirdik bitirdik, bas gaza. Bitti. Bunlar ne? Burada bir sürü garip garip şeyler var. Ay, çok eğlenceli. Şurada da bir yer var. Bir dakika oraya gidebilirsem. Hı. Orada da bir yer var. Buraya. Bura ne? Ha, savaş arenasıymış. Evet videomuz bu kadar olsun. Ben bir normale döneyim. Evet arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşçakalın. Dediğim gibi otuz beş abonede Robux çekilişi var. Like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.